Geldiniz Hayal FM. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye. Çocuk yaşadığını öğrenir. Eğer bir çocuk sürekli eleştirilmiş ise kınama ve ayıplanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk alay edilip aşağılanmış ise sıkılıp utanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk kin ortamında büyümüş ise kavga etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk devamlı utanç duygusuyla eğitilmiş ise kendini suçlamayı öğrenir. Eğer bir çocuk hoşgörü ile yetiştirilmişse sabırlı olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk desteklenip yüreklendirilmiş ise kendine güven duymayı öğrenir. Eğer bir çocuk övülmüş ve beğenilmiş ise takdir etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk hakkına saygı gösterilerek büyütülmüş ise adil olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk güven ortamı içinde yetişmiş ise inançlı olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk kabul ve onay görmüş ise kendini sevmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk ailesi içinde destek ve arkadaşlık görmüş ise dünyada mutlu olmayı öğrenir. Kısaca biz ne isek çocuk o olur. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım, amin.